Roma'nın oyuncusu. İsveçli sol bek. Beşiktaş'a hayırlı olsun diyelim. Solskjaer biraz gençleri araları serpiştirecek. Biraz da tecrübelilerle bir takım kuracak. Yani hem enerjik hem tecrübeli ortaya hayırlı olsun. Herhangi bir büyük bir aksilik çıkmazsa Samuel Dahl Beşiktaş'ta diyebiliriz. 26 yaşında Veljko Birmancevic oyuncunun ismi. Forvet hattına da Lorenzo Insigne sol kenar ve forvet olarak düşünülüyor.
Evet.
Muhammed Bayo'yla da ilgili Lille'in 26 yaşındaki oyuncusuyla ilgili.
Beşiktaş'ın transfer gündemine dair bir aldığın duyum var mı?
Yani bugün her takımdan birer bomba patlattık biliyorsun. Napoli'ye Maximin'in gideceğini söyledik. Morata hayırlı olsun dedik. Samuel Dahl, Roma'nın oyuncusu. İsveçli sol bek. Beşiktaş'a hayırlı olsun diyelim. Bunu son dakika bilgisi olarak veriyorum. Çok net çünkü bu bilgi bana ulaştı. Beşiktaş sol beke Roma'nın oyuncusu Samuel Dahl'la anlaşma sağladı. Oyuncu sol bek oyuncusu. Ayrıca yine hem sol bek hem sol kenarda da oynadığı maçlar olmuş. 21 yaşında potansiyelli bir oyuncu alıyor Beşiktaş.
Genç, güzel.
Genç, yani sana ne demiştik? Solskjaer biraz gençleri araları serpiştirecek. Biraz da tecrübelilerle bir takım kuracak. Yani hem enerjik hem tecrübeli ortaya güzel bir karma çıkaracak demiştik. Masuaku'yu da seninle önceki yayınlarda da söyledik. Beşiktaş taraftarı kesinlikle memnun değil. Yaptığı geri paslar, kademe hataları, bazı maçlarda penaltı yaptırmaları, çok rakibe sert girmeleriyle bilinen bir oyuncuydu. 90 maçta 10 asistlik bir performans sergilemiş bu oyuncu ayrıca. Daha 21 yaşında, dediğim gibi potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Yani şu anda Beşiktaş'ta anlaştı. Hayırlı olsun. Herhangi bir büyük bir aksilik çıkmazsa Samuel Dahl Beşiktaş'ta diyebiliriz. Onun da bilgisini aktaralım. Yine onun yanı sıra Beşiktaş'ta şu an biliyorsun bir de kanat oyuncusu, kenar oyuncusu olarak da transfer duyumlarım var. Sırp kanat oyuncusu var Sparta Prag'da, belki izleyicilerimiz takip ediyordur. 26 yaşında Veljko Birmancevic oyuncunun ismi. Bu oyuncu özellikle sağ kanatta oynuyor ama sol ve sağ kenarda, iki kanatta da oynama özelliği bulunuyor. 26 yaşında bir oyuncu. Şu an Sparta Prag'da da 25 maçta 7 gol 4 asist bir performans sergilemiş. Yani senle ne demiştik? Beşiktaş'ın kenarlarında hani yetersiz olduğunu zaten söylemiştik. Ernest Muçi vardı bir tarafta yine. Taraftar hani ondan çok bazı maçlarda yuhlamalar da olmuştu. Yani kanat oyuncusu olarak da Veljko Birmančević'in net olarak ismini verebilirim. Beşiktaş bu oyuncuyla ciddi ciddi ilgileniyor şu anda.
Bu oyuncuyla da her an anlaşma sağlanabilir. Onun da bilgisini aktarmış olalım Beşiktaş izleyicilerimize, taraftarlarına.
Hayırlısı olsun diyelim. Tabii ki camianın UEFA Avrupa Ligi'nden elenmesi camiada büyük bir sıkıntı, büyük bir problem yarattı.
Evet.
Bu konu hakkında düşüncen ne? Maça bakabildin mi? Nasıl yorumlarsın?
Yani kafa olarak oyuncular artık yeni, biliyorsun bir hoca geldi. Yeni bir sisteme geçecek. Transferler gelecek. Beşiktaş'ın da zaten belli başlı defoları vardı savunma hattında. Yine ileriki oyuncular ileride iş yapıyor ama geriye gelmede, hani savunmaya yardım etmede sıkıntılar yaşıyordu. Bazı pozisyonlarda Beşiktaş'ta 5 oyuncu ileride, 5 oyuncu geride bir kopukluk oluyordu. Yine bu maçta öyle bir maç oldu. Yani Solskjaer'in ben şu anda hani elenmesine açıkçası üzüldüğünü düşünüyorum. Çünkü ligde iddian yok. Avrupa'da en azından bir şeyler gösterip taraftarın bir nebze olsun gönlünü almasını yani gerektirdiğini düşünüyorum. Artık Beşiktaş'ta tehlike çanları çalıyor. Seninle de konuştuk. Yani Solskjaer geldi. Şu anda ben iki tane oyuncu saydım. Bu oyuncular ama net bir süper yıldız statüsünde değil. Yani görev adamları alıyorsun. Yani o yüzden Beşiktaş'ın hani Avrupa'dan elenmesine açıkçası çok üzüldüm. Yani biliyorsun bir önceki maçta da 4 attılar. Müthiş bir maç oynamışlardı. 41 kere maşallah demiştik. Bu maçta o oyun tutmadı. Yani takım kadro olarak yetersiz kaldı. Öyle düşünüyorum. O yüzden Beşiktaş'ın da bir an önce Galatasaray gibi gaza basması gerektiğini ve net artık Beşiktaş'ın da birkaç tane süper yıldız çilek alması gerektiğini söylüyorum. Yani onunla ilgili de hani sona bırakmak istedim açıkçası. Önce görev adamlarını söyleyeyim dedim. Lorenzo Insigne şu an Beşiktaş'ın gündeminde. Onu aktaralım izleyicilerimize son dakika olarak. Zaten Insigne'yi tanımayan yoktur Napoli'den. Insigne, Mertens, Osimhen. Yani Napoli'de inanılmaz bir skor katkısı yapmış.
Evet.
Yani her sezon çift haneli skor üretmiş. Hem sol kenar hem 10 numara oynayan bir oyuncu Lorenzo Insigne'de. Şu anda Beşiktaş'ın hani bu süperstar da gündemine geldi. Yani Beşiktaş'ın artık görev adamlarını tamamlayıp böyle süper yıldızlara da gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Joao Mario'nun performansı ortada, Ernest Muçi'nin performansı ortada. Yani böyle tecrübeli oyuncu, böyle starlar da Beşiktaş'ı Solskjaer'in futbol taktik dizilişiyle de ileriye taşıyabileceğini ve Beşiktaş'ın da böyle bir beklentide olduğunu düşünüyorum. Yeni bir başkan geldi. Seninle konuştuk. Belli sözler, vaatler verdi değil mi? 10-11 tane. Artık o başkanım yani bunların da birkaç tanesini gerçekleştir.
Evet.
Solskjaer'i getirdin. Belli bir bütçeyle geldin. Yani şu anda Rafa Silva, Immobile senin döneminin oyuncuları değil. Sen yeni bir başkansın ve Beşiktaş taraftarında beklentileri var.
O yüzden hani Lorenzo Insigne kalitesinde böyle süper yıldızları Beşiktaş'ın daha çok ben gideceğini, yani en kötü bir ya da iki tane de böyle oyuncu alacaklarını düşünüyorum. Sol kenar dediğim gibi sol bek, sol kenar. Forvet hattına da Lorenzo Insigne sol kenar ve forvet olarak düşünülüyor. Bir de Lille'in 26 yaşında bir santraforu var. Muhammed Bayo. Atletik bir santrafor. Lille'den gelen oyuncular biliyorsun genelde iyi çıkar. Musa Sow vesaire Fransa Ligi'nden gelen oyuncular forvetler iş yapar.
Evet.
Muhammed Bayo'yla da ilgili Lille'in 26 yaşındaki oyuncusuyla ilgili şu anda Beşiktaş'ın gündemi de bu oyuncu da. Beşiktaş'la ilgili de bu bilgileri aktaralım. Umarım Beşiktaş'ta Solskjaer'le istediği futbola geri döner. Yani 2 senedir biliyorsun 3 senedir hani zirvede iki kişi yalnız kaldı iki takım. Beşiktaş'ı da ben oralarda bir izleyici olarak görmek, oradaki rekabet üçlemesini çok isterim açıkçası.
Evet, sonuçta ne kadar fazla şampiyonluk yarışında ne kadar fazla takım olursa hem ligin değeri o kadar artıyor, gelirler o kadar artıyor ve hani şey gibi olmuyor, nasıl diyeyim, hani geçenlerde bir Ronaldo'nun açıklaması vardı.
Kesinlikle.
Fransa Ligi'nde sadece PSG var. O yüzden Suudi Arabistan Ligi Fransa Ligi'nden daha iyi diye bir açıklaması vardı.
Yani Al Hilal var, Al Nassr var, Jesus orada, Ronaldo orada, Al Hibab var, Al İttifak var, Benzema oynadığı bir takım var. Yani Arabistan Ligi şu an birçok ligin hani açıkçası daha iyi durumda.
Evet.
Hem oyuncu kadrosu hem kalitesi olarak yani Türkiye Ligi şu an hani açıkçası geride kalmaya başladı. İki takım en üstte, arada var 30 puan fark. Yani böyle hem izleyici kitlesi düşer hem rekabet düşer. O yüzden ben bir an önce hani Beşiktaş'ın da Trabzon'un da Şenol Hoca ile biliyorsun Trabzon biraz toparladı. Son 5-6 haftadır iyi bir çizgisi var. Yani onu devam ettirip hani birkaç transfer daha geldiğinde Şenol Güneş Hoca da Türkiye'nin büyük bir değeri. Fatih Terim, Mustafa Denizli, Şenol Güneş, Aykut Kocaman bunlar yani Türkiye'nin önde gelen hani teknik direktörleri. Şenol Güneş'in de Trabzon'u da çok yakın zamanda yani en üst sıralarda zorlatacağını düşünüyorum. Bakalım umarım yine eskisi gibi dörtlü beşli bir yarış izleriz.
Umarız diyelim. Yavaş yavaş da yayınımızı kapatalım.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bilgilerin için, emeğin için, bize güzel güzel anlattığın tüm detayları.
Ne demek? Evet.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Umarım izleyicilerimizi de faydası olmuştur. Bizi dinlediklerinde yorumlarını da yazsınlar. Onlara da cevap vermeye çalışırız.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz izleyicilerimize de.
Sağ ol, çok teşekkür ettik.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.